Merhaba arkadaşlar. Bugün plak açılışı yapacağız. Kargomuz yeni geldi. Bu benim ilk plağım. Yaşar'dan aldım. İçindekiler Divane, Kumralım, Yaz Bitti, Onun Vedası, Cezayir Menekşesi. Diğer tarafı Bir Tanem, Gel Benimle, Günahsız, Kör Bıçak, Koy Beni Gözlerine. Bunu dinleyeceğiz. Umarım güzeldir. Evet, plağımız bu şekilde. Ve burada da çok güzel şarkıların sözlerini yazmışlar. Bunu yazmakla çok iyi yapmışlar. Bütün şarkılarının sözleri burada yazıyor. Benim en sevdiğim şarkı Yaşar'dan Kumralım. Evet, şimdi deneyelim bakalım. Arkadaşlar, telif yememek için müziğin sesini kıstım. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.